Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü televizyon yıldızından acı haber geldi. Genç yaşta aniden hayata veda etti. Detaylar geliyor. Ünlü televizyon yıldızından acı haber geldi. Genç yaşta aniden öldü. Ölümü karşısında şoke olduklarını söylerken ölüm sebebi ise açıklanmadı. Da herkesi dehşete düşüren acı bir haberle gündeme geldi. iki bin yedi ile iki bin dokuz yılları arasında yayınlanan programın ünlü yıldızlarından birinin yakın zamanda aniden hayatını kaybettiği ortaya çıktı. Ailesinin yaptığı açıklamaya göre otuz dokuz yaşındaki Kelsey Bateman beklenmedik bir biçimde yaşamını yitirdi. Acı haberle şoke olan aile kızlarının ölüm sebebini açıklamazken adli kayıtlardan da olayla ilgili henüz bir bilgiye rastlanılmadı. yirmi iki kadınla rekabet eden bir yarışmaydı bu ve o dönem henüz yirmi bir yaşında olan Bateman, e, müzisyenin kız arkadaşı olmak için yaşıyordu resmen ve programda her hafta kadınlar bazı zorluklarla karşılaşıyorlar ve kazanan da McHales'la randevuya çıkıyordu. Bazı zorluklar ünlü bir rock yıldızının kız arkadaşı olarak seçilmeleri halinde karşılaşabilecekleri durumlarla a, alakalıydı. İlk sezonun kazananı yirmi dört yaşındaki e, Jess oldu ve ikinci sezonda ise otuz yedi yaşındaki Amber Lake birinci oldu. Böyle bir yarışmaydı, hatırlatmak istedim ve bizler de kanalımız olarak çok üzgünüz. otuz dokuz yaşındaki ve bir dönem A B D'nin en popüler reality şovlarından biri Brad McHales ile Aşk Yakası yarışmalarından Kelsey Bateman otuz dokuz yaşında aniden hayatını kaybetti. Genç televizyon yıldızını maalesef çok üzgünüz. Toprağı bol olsun diyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.